Merhaba, Doktor Refahattin Yücel ben. Jinekoloğum. doksan altıdan itibaren yirmi altı sene tüp bebek tedavisiyle uğraştım. Bu yirmi altı sene içinde hastalarımın bazılarıyla değişik anılarım, değişik tedavi seçeneklerimiz oldu. Bunlardan bazılarını ilginç olduğu için sizle paylaşmak istiyorum. Yıl iki bin bir iki bin iki civarında bizim o taraftan, yani ben Trabzon Sürmeneliyim, Küçükdere'den ya Horhorlu ya Vunitli de olabilir. Ben de Huralıyım. Bir Hacı Baba'yla oğlu geldi. Oğlu üniversite mezunu, aklı başında, sperm hiç olmayan bir hasta, azospermik bir hasta. Bu süreç içinde bu konuyla ilgili bilgi sahibi olan birisi. Ama Hacı Baba da beni duymuş bir şekilde, mutlaka gideceğiz. Bizim memleketli, o ne derse onu yapacağız. Yoksa seni evlattan atarım diye de böyle bir tehdit etmiş. Çocuk da işte kıza kıramadığı için gelmiş. Biz aldık, konuştuk, muhabbet ettik. Ben de muayenesinden sonra dedim ki yani çok şansınız yok. Daha önce ameliyat olmuşsunuz, mikrotesa, mikrotesa ameliyatı. Yani yumurtalıktan erkeğin parçalamış mikroskop altında sperm yok çıkmış. O yüzden bu yapacağımız tekrar bir yumurtalıktan parça alma işleminden sonuç alma ihtimalimiz çok fazla yok. Buna rağmen babası yok, mutlaka sizden istiyorum. Siz ameliyatı yapacaksınız. Oğlum da bunu kabul edecek. Ha yani hacıyı ikna edemedik. Biz de bir e, yumurtalıktan parça alalım. Anjiyokatla sperm aspirasyon yöntemi. Benim kendimin daha fazla kullandığım bir yöntem. Direkt yumurtalığa girerek yumurtalığın içinden testisten değişik örnekler alarak yaklaşık dört altı parça kanamasız, çok ağrısı olmayan, ertesi gün işe gidebilen bir ameliyat şekli. Yumurtalıktan parça da bol alınıyor. Sonuç olarak biz bu aldığımız parçadan, yanlış söyleyemeyeyim, eşinden on üç tane yumurta almıştık. Bir adet sperm çıktı. Başka da sperm bulamadık açıkçası. O spermden yola çıktık. O da bizim için bir mucizeydi. Ee, Allah'ın bir lütfuydu. O spermden yola çıktık ve o sperm sonucunda on üç yumurtadan bir tanesi ancak işlem alabildik ve döllenme oldu. Embriyo oluştu. O embriyoyu biz transfer ettik ve Allah'tan demek ki nasip edecekmiş. Oğlu oldu. Çocuğu oldu ve şu anda üniversiteyi bitirmiş olması lazım. Yani bu şunu söylemeye çalışıyorum. Bu tedavilerde her şey bitti demek çok zor. Ama e, tedavinin bir sürecine de e, tedavileri sonlandırmak lazım. Bu hasta normalde bitirmişti. Babasının zoruyla geldi. Bir çocuk sahibi oldu, oğlu oldu ve e, şu anda üniversiteyi bitirmiş durumda olması lazım. İkinci tedavisinde biz bu çocuk tedavisinde sperm tekrar bulamadık. Bu bir anımdı. Kolay gelsin hepinize.